Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inşallah bir değişiklik yaptım. Patik örüyorum size. Şöyle çok şirin bir modelim var. Onu paylaşacağım sizlerle. İnşallah başlayalım. Şişim 3 numara. İpim patiklik ip, çok kalın değil. İpimi şöyle kıvırıp buradan bir tane ilmek çıkarıyorum. Şişime takıyorum. Bir kere örüyorum bunu. Daha sonra şöyle bir tane artırıyorum. Bir ilmekle başlıyoruz. Daha sonra artırarak devam edeceğim inşallah. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Buraya gelince burada bir tane daha artırıyorum. Haroşa yapıyorum. Hep dış taraftan örüyorum. Bana böyle kolay geliyor. Siz iç taraftan da örebilirsiniz. Hangisi kolay geliyorsa onu yaparsınız. Bir tane daha artırıyorum. Artık bundan sonra artırmasını şu şekilde yapıyorum. Birinci ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimin şurada hemen bunu şişime geçirip bu şekilde artırıyorum. Bu sefer de bu tarafta artırıyorum. Ön tarafa alıyorum ipimi. Bunu örmeden alıyorum. Kenarı düzgün olsun. Şuradan ilmeğimi alıp şişime takıyorum ve örüyorum. Artırmış oluyorum. Gizli artırma yapıyorum. Tekrar alıyorum. Örmeden hemen şuradan bir ilmek çıkarıyorum.
Haroşa örmeye devam ediyorum. İpimi öne alıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Hemen şuradan dibinden bir ilmek çıkarıyorum. Şişime geçirip örüyorum. Tekrar ilmeğimi alıyorum. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Şişimin başına geçiriyorum. Haroşa olarak örüyorum. Çok kolay bir patik. Dikmesini de güzel yapınca çok güzel oluyor. İnşallah siz de beğenir yaparsınız. Tekrar aldım ilmeğimi. Şuradan bir tane ilmek çıkarıyorum. Haroşa örmeye devam ediyorum. Bu sırayı bu taraftan artırıyorum. Bu sıraya gelince buradan artırıyorum. Sonlarda şurada artırma yapmıyorum. Burayı örüyorum. Burada artırma yapmıyorum. Bitişte şöyle döndürünce bu tarafta artırma yapıyorum. Şurada artırma yapmıyorum. Dönünce yapıyorum artırmaları. Şöyle hemen ilmek geçiriyorum. Evet, bu şekilde şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sıra oldu. Tam bu haroşemiz 31 sıra oluncaya kadar örelim. Evet arkadaşlar, ben 31 sıra haroşemi ördüm. Şöyle bir üçgen oluşturdum daha doğrusu. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Buradan ön tarafa alıyorum. Kenarı yine düzgün olsun diye. Kesmeleri ön taraftan yapıyorum. Şöyle ikisini birden alıyorum. Bir tane kesmiş oluyorum. Devam ediyorum.
Bu şekilde başa kadar örelim. Evet, sıramın sonuna doğru geldim. Aynen artırma işleminde yaptığım gibi bu sonlarda kesme yapmıyorum. Şöyle dönünce yapıyorum kesmeyi. Artırmalarda o şekilde yaptım. Şöyle ipimi iç tarafa alıyorum. İkisini birden aldım, kesmiş oldum. Daha sonra haroşa olarak devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Bu sırayı da örüyorum. Bu sıranın sonunda buradan kesmiyorum. Başa geldikten sonra arka tarafa geçiyorum. Buradan iki tane kesiyorum. Daha sonra haroşa ile devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar sıramın sonuna geldim. Başa kadar örüyorum. Buradan hemen iki tane kesiyorum. İkisini birden alıyorum. Tekrar haroşa ile devam ediyorum. Bu şekilde örelim. Evet, bu sıramızda başa geldik. Yine kesiyorum. Her sıra başında bir tane kesip daha sonra haroşa ile devam ediyorum.
Bu şekilde örüyorum. Şuradan bakın, kestiğim yer belli oldu. 1, 2, 3 tane haroşemiz oldu. Burayı keserek her sıra başında bir tane keserek 12 sıra örelim. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, 12 tane haroşemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir de dibindeki 12. Şimdi pembe ipimi bağlıyorum. Pembeyle devam ediyorum. Şöyle iç tarafa atıyorum. Tekrar kesiyorum. Bir ilmek kesiyorum. Daha sonra pembeyle haroşaya devam ediyorum. Evet, başa kadar geliyorum. Arka sıraya geçiyorum. Tekrar ipimi öne alıp ikisini birden alıyorum. Bir tane daha kesmiş oluyorum. Yine haroşayla devam ediyorum. Evet, bu sıramı da başa kadar geldim. Yine bir tane kesiyorum burada. İki ilmek birden örüyorum. Daha sonra tekrar haroşayla devam ediyorum. Bunu da başa kadar örelim. Bu sıramın da sonuna geldim. Tekrar dönüyorum. Yine iki ilmeği birden örüyorum. Bir tane eksiltmiş oluyorum. Yine haroşa yapıyorum.
Evet. Şimdi iki tane haroşa yapmış oldum. 4 sıra ördüm. 2 diş haroşemiz oldu. Şimdi tekrar gri ipime geçiyorum. Şöyle öne alıyorum. İki ilmeğimi tekrar birden alıyorum. Şöyle dış taraftan alalım. Çünkü gri ipimiz öne geçmiş oldu. Tekrar gri ile haroşaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, grimi de başa geldim. Tekrar iki ilmeği birden örüyorum. Tekrar haroşa yapıyorum. Bu şekilde başa kadar örelim. Evet, tekrar ikisini birden alıyorum. Gri ile devam ediyorum. Bu şekilde devam edelim.
Güzel bana poşetine mi götürsem mesela?
Tekrar ikisini birden örüyorum. Tekrar gri ile devam ediyorum.
Evet, iki sıra da griden yaptım, iki haroşe. Şimdi tekrar pembeye geçiyorum. İkisini birden örüyorum. Eksiltmiş oluyorum. Her seferde tekrar pembeyle devam ediyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Tekrar ikisini bir alıyorum. Yine haroşe ile devam ediyorum. Bu şekilde iki diş pembe, iki diş gri, iki diş pembe, iki diş gri. Bu şekilde bir ilmek kalana kadar örelim. Daha sonra bitirelim inşallah. Evet arkadaşlar, iki ilmeğim kaldı. İkisini birden kesiyorum ve bir de zincir çekiyorum üzerine. Sağlam olsun. Bitiriyorum. Daha sonra dikme işlemini yapacağım. Evet arkadaşlar, dikme işlemimizi şöyle yapıyorum. Bu sol ayak, bu sağ ayak olacağı için burası bu tarafa gelmesi gerekiyor. Sol ayağı da yaparken şu şekilde yapmıştık. Bu ayağı yaparken böyle yaptık. Bu ayağı yaparken bu şekilde. Bu şekilde katlıyorum. Şurayı açıyorum. Şuradan tığımı buradan girdirip küçük küçük tel alır gibi yapıyorum. İpimin arkasını düğümlemedim.
Evet, en sondan iğnemizi çıkarıyoruz. Şöyle iyice sıkıştırıyorum. Buraya sıkı bir düğüm atıyorum. Bu ucu bu şekilde şöyle dikiyorum. <clears throat> Daha sonra şöyle önce isterseniz arkayı dikin. Arkayı diktikten sonra önce de dikseniz olurdu, sonra da, ama ben şöyle yapıyorum. Şöyle toplu iğneyle tutturuyorum. Arkayı da bir dikelim. Daha sonra önünü ayarlayalım.
Çeviriyorum. Şöyle ayarlayabiliriz. Şu şekilde önce iğneliyorum ben. Daha sonra tığlıyorum. <clears throat> Tığlama işlemine şuradan başlıyorum. Şunu biraz geri takalım. Şuradan bunun altından başlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen sık iğnenin tepesine batıyorum. Tekrar sık iğne ile devam ediyorum. 3 sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir pıtırcık yapıyorum. 3 zincir. Tekrar tepesine batıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. Tekrar zincir çekip üzerine batıyorum, başını almadan. Bu şekilde tığlayalım. Daha sonra burasını dikelim. Evet, kenarımızı tığladık. Tığladıktan sonra şuradan iğneyle giriyorum. Düğüm atmamışım.
Alttan şu şekilde dikiyorum. Her haroşeden bir ilmek alıyorum. Örmesi çok kolay. Dikmesini de güzel dikerseniz çok şirin bir patik oluyor. Çok da kolay. Bir günde bitirin giyin. İğnelerimizi çıkaralım. Evet, patiklerimiz hazır. Şöyle şuralara ben birer tane düğme dikeceğim. İsterseniz siz pompon yapabilirsiniz, isterseniz çiçek yapabilirsiniz. Ben bu şekilde düşündüm. Yapanlara kolay gelsin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.